İstanbul'da çok sıkılmıştım. Daraldım. Her şey çok sahte gelmeye başladı. İnsanlar, ilişkiler, sürekli başarı peşinde koşmak. Zor. Bastım Çeşme'ye gittim. Off sezonda çok güzel Çeşme. Sonra bir mucize oldu, onu gördüm. Haşin, sert biri ama içi yumuşacık. Fotoğraflarda önce saçı başı, kolu, bacağı. Çok hızlı, çok, çok güzeldi. Aşık oldum hemen. Evlenme teklifi edeceğim sabah. Bir nokta terk etti gitti beni. Giderken kalbimin de bir kısmını söktü götürdü.
Peki adını söylemek ister misin?